Ha, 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 ha. Ha? Şuradan in. Of. Ben bunu unuttum. Ben hapishanedeydim. Hapishanede kimse yok. Sadece ben varım. Hiç kimse suç işlememiş. Ve arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Hapishanenin patronu şeyi kaldırtmış. Polis arabalarının Lamborghini'lerini kullanmayı kaldırtmış. İzin alıp. Yok, Lamborghini sadece başkanı kullanıyor şu an arkadaşlar. Ben buradan nasıl kaçabilirim acaba? Ya dur bir düşüneyim. Ben niye kalktım ki? Durayım. Aa, dur aklıma bir şey geldi. Şuradan çık. Neyse. Buradan hiç kaçamıyoruz ki. Gizli yer bile yok. Belki dur ben bir şu kısımlara. Oy abi, gizli yer bile yok dedim. Aa dur. Dur dur dur. Burası ne? Çok. Aa biri hiç kimse hapishaneye girmedi diyecektim. Biri girmiş. Kardeşim merhaba. Burada biri var. Oh, ışıkmış. Tamam. Merhaba. Hırsız kaçmayı biliyor. Oha, bura nere? Kardeşim. Bura nere? Arkadaşlar durun. Arkadaşlar burada hapishaneye girmiş. Dur şunu takip edeyim ben. Aa. Oha, herkes gitmiş. Galiba. Oha arkadaşlar. Bura nere be? Oha, kamera kayıtları var. Kamera kayıtları burada. Oy, adamlara bak. Şey nerede gitti acaba?
Ha ha ha. Ah. Bacağım kırıldı. Burada niye kimse yok? Arkadaşlar bana da bir şunu fark ettiniz mi? Burada kimse yok. Ah, birinci kat. Belki birinci kattadır arkadaşlar. Değil mi? Arkadaşlar kimse yok ama belki birinci katta olabilirler. Asıl ben şimdi suçluyu kaybettim kardeşim bunu. Suçlu kayboldu. Oh. Galiba, galiba burada biri var. Bir hücreye mi ne girdi de yok. Ya kaçtı. Ben de kaçayım. İşte şurada. Kimse yok. Arkadaşlar kimse yok. Ah, girdim. Girdim. Bura ne? Kardeşim bura ne? Bura kilitli. Kilitli. Ben kilitli yerde ne yapayım? Dur dur. Ah, bende ne var? Bakın. Bende ne var? Ben bir şu kısmına uğraşayım ben. Ben şu kısmına uğraşayım. Şu kısmına ben bir açmakla uğraşayım ben. Şu kısmına şimdi. Şöyle arkadaşlar. Yok, açılmaz. Arkadaşlar açılmaz kardeşim. Ben, ben nereden kaçacağım? Burada bir şey var. Kimse yok. Bura ne? Evet, burası açık. Ben buradan Merdiven koy kaç. Yok kardeşim. Çok sessiz olmalıyım. Burada kola, kola verdi. Allah, tamam tamam tamam. Kimse yok. Bomboş. Bomboş kardeşim. Kimse yok. Galiba kaçmayı başardı da. Ben mi başaramadım? Arkadaşlar ya hapishane artık kapalı da hapishaneler kapalı oluyor muymuş? Kulağımda belki altın çıkardı yok. Yok kardeşim bir şey. Şurada silahlar var. Ben bir şunu alayım mı? Oh. Tabii tamam ben ben burada buradan kaçışı buldum. Çok kolay. Ben kaçış buldum ki. Kaçışını buldum ben. Arkadaşlar ben burasının kaçışını buldum herhalde. Ama ne yapayım? Burada merhaba. Aa, açıldı. Bu kısmı oy. Oha arkadaşlar burada kasa var. Polis diyor. Pinim. Pin. Anahtar yok.
Açılıştı. Şuna. Kaç kaç kaç. Kaç. Kaç arkadaşlar. Nereden kaçacağım? Hadi. Geriye. Geriye geriye. Hadi go. Bas kardeşim. Allah kıramadım. Kırılmadı. Dur arkadaşlar. Ben bir hızlı yapayım. İstersen yüzde yaparım. Hadi. Oha. Açtık. Hop. Oh. Bu kısım kırılmaz çıkmış. Arkadaşlar kırılmaz çıktım. Onun için ben a A tövbe açıldı. Kaç. Galiba buradalar arkadaşlar. Anlamasınlar. Kaç. Arkadaşlar benim acilen kaçıp bir yer bulmam gerek. Arkadaşlar onun için ben hemen acilen kaçıp bir yer bulmaya çalışacağım. Arkadaşlar o zaman videoyu burada durdurdum. Hop. Arkadaşlar o suçluyu buldum şimdi. Onunla beraber kaçacağız ama ben bir şey şunu açayım. Bilerek açtım arkadaşlar. Kardeşim dur, kapa şunu. Kullanamıyorum da ki. Arkadaşlar zor kullanıyor. Arkadaşlar cidden zor kullanıyor. Kullanılıyor. Bankayı soyalım. Biz. Arkadaşlar ben hemen şuradan bir malzeme alayım arkadaşlar. Banka neyle soyulur? Heh, tamam arkadaşlar. Bankayı neyle soyacağımı buldum. Koş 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 koş. Bankayı soyuyoruz. Bu bir soygundur. Eller havaya, eller havaya, donlar aşağı. Koş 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 koş. Bu bir soygundur. Sakın polisi arama. Sakın sakın sakın. No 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 no. Polis geldi sandı. Birden bir baktı hırsız çıktı bu arada arabasının içinde. <laughs> Adımını şey yaptık. Go. Go. Ha, patla patla. Alarmlar ötüyor. Ama hemen kaçmam. Ben hırsız değilim. Gel gel gel. Koş koş koş. Koş koş koş. Hemen sok. Hadi hadi. Hadi hadi. Neyi tıklayacağım? Abi abi abi. Açın. Hadi hadi. Al işte. Polis geliyor. Polis geliyor. Sok kartı. Hı, arkadaşlar. Polis geliyor.
Al işte. Polis gelme. Polis geliyor. Oha! Vallahi yakalanırsam. Arkadaşlar ben bir şey yapmam. Yakalanacağım. Arkadaşlar orada ne vardı? Neyse. Orayı soymayalım biz. Ve şurayı burayı gir, çıkamıyoruz mu? Tamam. Şurada ne var? Ha bak. Tamam. Şunu koyacağım. Hadi. Açıldı. Koş. Go. Hadi patlatacağım arkadaşlar. Büyük bomba bitcoin var. Hadi patlayacak patlayacak. Patlama. Ha. Koş şuraya. Bana bu kadar. Şunları bir koyalım. Da. Tamam. Buradan hangisini şey dur değil değil. Çanta altın al. Tamam altın elimde kalsın. Arkadaşlar alt, hı, altın orada da. Tamam. Oraya en son soyayım arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şurayı ha karttaymış. Şimdi arkadaşlar en zor yer.
Arkadaşlar vallahi kaçış. Kaçış var kardeşim yukarıda. Sonunda. Dokun. Ay yandım. Hep yanıyorum. Arkadaşlar gidiyorum. Hakkınızı helal edin. Yukarıya çıkıyorum. Direkt kaçarım. Polis. Gelmesin polis. Sık. Önüne silahla. Hadi. Arkadaşlar. Bu benim değil. O benim değil. Değil mi? Yani o polis arabası değil. Evet, tamam. Bu da kilitli arkadaş. Kilitlemiş. Kaç. Arkadaşlar ben polis arabası çıkartayım. Çıkartamazsın. Çıkmıyor ha. Çıkarttım işte. Kaç. Kaç. Al. Arkadaşlar on yedi dakika olmuş. Nerede kaçacağım? Hadi. Arkadaşlar acil kaçmalıyım. Öbür bölümünün gelmesini isteyenler kanalıma abone olup like atsın ve videomu beğensin arkadaşlar. Benim acil kaçmam gerek. Ben milyarder para vermeliyim arkadaşlar. Milyarder para verip kendime yeni bir ev almalıyım. Siz, siz arkadaşlar neden diyor ki ona? Şimdi ben kaçıyorum. Arkadaşlar biliyorum arada ne yazdığını. Anlamını yani. Biliyorum. Ama yüz aboneye gelince söyleyeceğim arkadaşlar. Unutmazsam anlamını gerçekten söyleyeceğim. Unutmazsam.
Tutmazsam anlamını söyleyeyim. İpraza. İpraza diyor. Arkadaşlar polis kalkanı var. Ama ben benim amacım zengin olmaktı. Ben onun için zaten soydum. Bankayı soyarken şey yapamadım. Ama bu sefer soydum arkadaşlar bankayı. Acilen benim bir ev almalıyım. Ev alınca sizlerleyim. Arkadaşlar görüşürüz. Hoppa. Aldım arkadaşlar ev ama benim bu arabayı bu araba ya artık polislere ben teslim ederim. Gerçekten amacım hırsızlık yapmak değildi. Zaten parayı biraz arkadaşlar şu parayı verdim direkt arkadaşlar. Polislere gerçekten parayı teslim edeceğim arkadaşlar. Hatta gidip bankaya teslim edeceğim. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Yani ben bir isim değiştireyim. Ben artık saçma şey giyerim ben. Şuradan giyeyim. Bankayı tekrar soymuş. Bankada da para kalmadı, banka soyuluyor. Bankada para kalmadı kardeşim. Ama bankayı soymuşlar. Arkadaşlar. Spor çalışalım biraz. Çalış çalış. Spor gidin. Arkadaşlar ben burada hep spor başında duracağım. Aa, telefon veriyor. Al. Telefonum yok. Oy. Arkadaşlar çok kaslıyım. İkide bir ön dedim ben video içinden. Öyle yaptım. Kaslı oldum. Kaslı kaslı. Kaslı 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 hemen. Arkadaşlar ben bunlarla bile koşarım. Kas kas kas. Koş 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 koş. Koş koş koş. Arkadaşlar zıpla, bunlarla zıpla. Artık dans ederken bile bunu kaldırıyorum. Dans ediyorum. Ama hala elimde. Yenilerine on biri yapayım. on bir seviye. Böyle oradan oraya atlıyor. Lapa lapa lapa. yirmi bir dakika olmuş.
Neyse. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben bunlarla suya bile girerim. Girerim. Arkadaşlar üstüne suya atlarım. Atlarım. Ah gidiyor. Gittim. Arkadaşlar. Bunları şey yapa yapa gidiyor. O kadar güçlüyüm ki artık. Bunların bin kilosunu kaldırırım. Güçlülükten böyle kalıyor. Bakın. Bir şeye tutunmadan yapıyor. Artık ninja olurum ben. Bak güçlü. Arkadaşlar. Uy! Yüz. Ben Allah'tan yüzme konusuna gitmişim de. Yoksa bir şey. Yoksa yüzemeyeceğim. Çocuğa bak. Çocuk da. Ama çocuğun kası yok. Oha. Çocuğun kası yok. Tamam, o kaçıncı dans arkadaşlar? Hepsini teker teker deneyeyim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzu, onu, on birinci, on ikinci, on üçü, on dördü, on beşi, on altıya, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir hangisi kardeşim? Uy. Arkadaşlar görüşürüz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Arkadaşlar izlemede kalın. Öbür bölümünde ne olacağını ben de bilmiyorum. Ama kaslılıktan artık şunu tutamaz olmuşum. Arkadaşlar ben bir bunu bırakayım. Hala dans ediyorum. Neyse arkadaşlar hepsini bırakmayayım. Oha! Arkadaşlar kasa bak. Baka soktuk. Neyse arkadaşlar. Öbür videoda bakalım ne olacak. Arkadaşlar. O oha ama tombil de olmuş. Tombile bak. Bak bak. Neyse ben onu düzeltirim. Arkadaşlar tombil oluyoruz biraz. O zaman görüşürüz. Düt dü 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 dü.